It's running.
Herkese merhaba arkadaşlar, biz Yaşam Havalar. Bugün sizlerle birlikte
Yeni bir vlog videosuyla karşınızdayım.
bugün yaylaya geldik bir tane. Sulu yayla. Adı yani Sulu Yayla direkt. Burada çok güzel bir pansiyon var cidden. Acayip iyi.
Allah, ayağıma da bir sürü şey batıyor.
Yalnız acayip iyi cidden burası. Şu kelimeyi bir daha kullanmayacağım ya. Şurada kazlar var mesela. Mesela ben az önce havuzuna girdim. Cidden çok iyiydi ama çok acayip soğuk. Arkadaşlar hani böyle bir şey soğuk olur ya.
Ondan bile çok soğuktu yani, acayip soğuktu.
Dondu her yerim. Sürekli çıkıp girdim, çıkıp girdim o yüzden. Bakın kazlar da burada. Kaçıyorlar. Kendimi de göstereyim şöyle. Cidden çok iyi bir yer. Ah. Cidden çok iyi bir yer. Yani bu tatil vlogu girer mi bilmiyorum. Gerçi girer doğru. Şöyle bakın dağları göstereyim. Burada acaba niye kuş sesi yok o kadar? Arkadaşlar birazdan da şey göstereceğim. Sulu yeri. Cidden acayip iyi ya. Ya ben bu kadarını beklemiyordum. Her şeyi var yani.
Bu tarafta normal su akıyor. Arkadaşlar gelin bir daha hamağa gidelim. İlk defa bir vlog 10 dakika yapmaya çalışacağım.
Genelde vlogları görüyorum hep 20 dakika 30 dakika. Ben de bir kere uzun yapabileyim diye dedim.
Cidden çok iyi bir yer ama ya. Kaç defa söyledim bilmiyorum.
Geldim.
Allah. Allah düştü. Ay, birazcık rahatlayalım ya. Her zaman şehir hayatı, şehir hayatı. Hep şehir hayatına alıştık. Doğa da güzel. Geç doğada da ben şu an telefon tutuyorum ama artık burası bile şehirleşmiş olduğuna göre her şey var çünkü burada da. Yani daha gösteremediğim bir sürü şeyi, özelliği var. Belki de içeriği de gösteririm şimdi. Gidip. Bakın şöyle bir yer. Of. Yani bir pansiyonda bu kadar şey bence çok fazla. Üstelik pansiyon dediğin kapalı bir yer olur. Havuzu var ya. Zaten havuz, kocaman havuzun kimin işe yarayacak ki burada? Bu kadar yeter. Tabii 2-3 güne herhalde enerji falan gelecekmiş. Çok soğuk cidden su. Yani anlatamadığım kadar soğuk. İliklerime kadar dondum. Hatta ondan bile fazla. Alışınca sonra tabii hiçbir şey hissetmiyorsun neredeyse. Hissediyorsun tabii de. Alışıyorsun en azından.
Neyse. Odaya gezelim. Hamakta da sallanabilseydim, birisi olsaydı ablamı çağırayım mı acaba? Neyse boşver. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars bizim işimiz mi? Güzel bir şarkı oldu cidden. Kanalda gidip dinleyebilirsiniz. Onu da bir ya yapmış, belki de yapmışsınızdır bilmiyorum. Çünkü ben bu videoyu ne zaman çektiğime bakacağım bir dakika. 15 Ağustos'ta çekiyorum yani şu anda 126 görüntülemede, acaba kaç oldu bilmiyorum ama inşallah bayağı bir olmuştur. Neyse hemen gezmeye devam edelim. Ben tabii şuradan kalkabilecek miyim? Allah. Kocaman karıncalar. Neyse doğa zaten bir şey olmaz. Gidiyorum yalnız ben arkadaşlar. Arkadaşlar şu hamanla
Hamaktan inme taktiğini bana söyleyin lütfen. Ben her hamağa oturduğumda hep böyle oluyor.
havuzda cidden ben bugün bir sadece havuzda takıldım diyebilirim. O kadar takıldım yani. Zaten hayatımda kaç kere havuza gidiyorsunuz değil mi? Hemen inelim aşağı. Size evin içini de göstereyim. Sonra videoyu bitirelim. Evet. O da bu kadar. Hemen mutfağı gösteriyorum. Tada, bu kadar. Mutfak bir de ocak. Evet. Ranza. Burada da yatak var. Neyse bu video bu kadar olsun. Birazdan yemek yiyeceğiz çünkü. Kanala abone... Ben niye bulaşıklığı gösteriyorum? Kanala abone ol, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bakın kendime bakıyorum şuradan. Evet bu kadardı. Ama cidden havuz çok güzel. Neyse ya. Ben ne kadar boş yaptım ama güzel bir yer cidden, siz de gelebilirsiniz. Suluyayla. Haydi görüşürüz. Bay bay.